Karatay Belediyesi kırk üçüncü toplu konut hamlesi olan Akasya Park Konut Yapı Kooperatifi projesini kamuoyuna duyurdu. Proje, Kumköprü Mahallesi, Akcami Sokak, Mancılık Sokak ve Zaruri Sokak arasında kalan bölgede hayata geçecek. on sekiz bin üç yüz yetmiş üç metrekare alanda on dokuz bloktan oluşan üç artı bir ve iki tip iki artı bir olmak üzere toplamda iki yüz yirmi sekiz konutluk kooperatife üye başvuruları ise bir yedi Kasım tarihleri arasında alınıyor. Karatay Belediyesi'nin yeni konut hamlesiyle ilgili açıklamayı ise Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılıç'a yaptı.
Kadim Anadolu kültürünün izlerini taşıyan ilçemize ve hemşehrilerimize yakışan değerde belediyemiz öncülüğünde yeni bir toplu konut hamlemizin daha startını veriyoruz. Bu kapsamda kırk bir kere maşallah dediğimiz toplu konut projelerine kırk ikincisini eklemiştik. Bugün de hamdolsun kırk üçüncü projemizi de sizlerle ve kamuoyuyla paylaşmanın sevincini ve heyecanını yaşıyoruz. İlçemize kazandırdığımız kırk birinci Akıncı Park toplu konut projemizle iki yüz elli iki, kırk ikinci Aksa Park konut projemizle üç yüz on iki ve şimdi sizlerle paylaşacağımız kırk üçüncü Akasya Park Konut Yapı Kooperatifi hamlemizle de iki yüz yirmi sekiz vatandaşımız ev sahibi olacak.
Kooperatifin yönetim kurulu üyeleriyle kameralar karşısına geçen Başkan Hasan Kılıç'a yeni konut hamlesi hakkında bilgi verdi.
on dokuz bloktan oluşan üç artı bir ve iki tip iki artı bir olmak üzere toplamda iki yüz yirmi sekiz daireli projemizi yeşil alanlarla da destekliyoruz. Dolayısıyla peyzaj düzenlemeleri, park ve dinlenme alanları ile kapalı yeraltı otoparkı bulunan Akasya Park Konut Yapı Kooperatifi projemiz siz kıymetli hemşehrilerimizin huzuru ve mutluluğuna değer katacak. Kıymetli hemşehrilerim, gayemiz odur ki fethedilmedik gönül, duasında yer almadığımız kardeşimiz kalmasın. Bu anlayış çerçevesinde çalışmaya, üretmeye ve hizmet ulaştırmaya var gücümüzle çalışacağız. Akasya Park Konut Yapı Kooperatifimizin ilçemizin çehresini değiştirecek ve şehrimizi dönüştürecek kıymetli bir çalışma olduğuna inanıyor. Projemizin ilçemize, şehrimize ve siz hemşehrilerimize hayırlı olmasını diliyorum.
iki yüz yirmi sekiz daireli Akasya Park Konut Yapı Kooperatifine başvuru şartları ise şöyle. yüz yirmi adet yüz kırk iki metrekarelik üç artı bir dairelerin ön başvuru bedeli dokuz bin beş yüz T L, peşinat iki yüz bin T L, aidatsa dokuz bin beş yüz T L olacak. on dokuz adet yüz on altı metrekarelik iki artı bir dairelerin ön başvuru bedeli yedi bin beş yüz T L, peşinat yüz altmış beş bin T L, aidatsa yedi bin beş yüz T L olacak.
Çok fazla belli ediyor. O yüzden bu şekilde girinti çıkıntı.
Başvurular online olarak akasya park konutları nokta com adlı internet adresi üzerinden alınacak.